Memelilerin olgun alyuvar hücreleri kırmızı kemik iliğinde ilk oluştuğunda çekirdeklidir. Bu hücreler kana geçmeden önce çekirdeğini daha sonra tüm organellerini kaybederler. Buna göre memeli canlıların olgun alyuvar hücrelerinde aşağıda verilen metabolizma olaylarından hangisi gerçekleşebilir? Ribozom olmadığı için protein sentezi gerçekleşmez. Glikozun karbonhidratı suya yıkılması da gerçekleşmez çünkü mitokondrisi yok. DNA işlemesi gerçekleşmez çünkü çekirdeği yok. ATP tüketimi gerçekleşebilir çünkü sitoplazmada ATP üretip tüketebilir. Laktik asit fermentasyonuyla ATP üretir. Daha sonra bu ATP ürettiği ATP'yi tüketebilir. Glikolipid sentezi için ER lazım, Golgi lazım, o da yok arkadaşlar. Cevabımız ne oluyor? Denizli oluyor. Aşağıdaki tabloda normal hücreler ile kanserli hücrelerin karşılaştırılması verilmiştir. Buna göre kanserli hücreler ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Yeterli düzeyde büyüme faktörü taşımazlar demiş. Doğru bir ifade olabilir arkadaşlar. Yeterli düzeyde büyüme faktörü taşımadığı için düzensiz bölünebilir. Hücre döngüleri kontrolden çıkmıştır. Doğru bir ifade. Kontrolden çıkması hücreler üst üste dizilmez ve şekil bozukluğu oluşmaz. Anormal şekilde sürekli çoğalırlar. Kanserli hücreler bulunduğu dokuda uğur yapacak kadar hızlı ve arsız bir şekilde çoğalabilirler. Kromozom yapısında ve sayısında bozulma meydana gelebilir arkadaşlar. Çekirdekleri normalden küçüktür demiş. Şu şekle bakarsanız çekirdeklerin hep normalden büyük olduğunu göreceksiniz. Cevabımız ne olur gençler? Edirne olur. Aşağıdaki tabloda canlı alemlerinin hücre yapısı ve hücre sayısına ait özellikler verilmiştir. Tablodaki verilere göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Bakteriler aleminde yer alan canlı türlerin tamamı bir hücrelidir demiş arkadaşlar. Bakteriler aleminde yaşayan canlıların tamamı bir hücrelidir çünkü prokaryotların çok hücreli bir formu daha tespit edilememiş. Tek hücreli canlı türlerin tamamı prokaryottur. Yanlış bir ifade. Çünkü protista aleminde ve mantarlar aleminde de bir hücreli canlılar vardır. Dolayısıyla bütün prokaryotlar bir hücrelidir ama bütün bir hücreler prokaryot değildir. Cevabımız Bursa. Bitkiler ve hayvanlar alemine ait canlıların tamamı çok hücrelidir. Bitki ve hayvanlar aleminde tek hücreli bir canlıya rastlanmamıştır henüz. Prokaryot yapılı canlı türlerin tamamı tek hücrelidir. Doğru bir ifadedir arkadaşlar. Çok hücreli canlı türlerin tamamı ökaryot hücre yapısına sahiptir demiş. Bir canlı çok hücreli ise kesinlikle ökaryottur. Bakın çok hücreli, çok hücreli, çok hücreli, çok hücreli. Cevabımız nedir? Bursa'dır. Tavşanlarda kürk rengi 4 farklı alel tarafından belirlenir. Birbirlerine olan baskınlığa göre bu aleller koyu gri, çinçilla, açık gri ve albino şeklinde sıralanır. Tavşanlarda CCH geni baskın olduğu alellerde açık gri fenotip oluştururken CH geni de homozigot ve baskın olduğu alellerde kısıtlı noktalı fenotip oluşturur. Aşağıda ilgili karaktere ait fenotipler gösterilmiştir. Buna göre bir tavşan popülasyonunda kürk rengi bakımından kaç farklı fenotip gösterir? Normalde burada 4 gen var. C, CH, CH, küçük c. 4 farklı alel olduğu için normalde 4 fenotip oluşmasını bekleriz. Ancak şu CH ile H arasında bir ne var arkadaşlar?
Özellikle biraz eksik baskınlığa benzeyen durumlar var. Dolayısıyla eksik baskınlığa benzeyen durumlar olduğu için 5. bir fenotip de ortaya çıkmış arkadaşlar. 5. bir fenotip ortaya çıkmış. Cevabımız da ne olmuş? Ceyhan olmuş. Bunları hiç bilmeseniz dahi bakın 1, 2, 3, 4 ve 5. Cevabımız Ceyhan. Aşağıdaki şekilde bal arılarında gerçekleşen partenogenez olayı gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılmış aşamalarda olayların hangileri ortak olarak gerçekleşir? DNA işlenmesi, kraliçe arıdan yumurta oluşumu mayoz, döllenmeden gelişme, erkek oluşumu mitoz. İkisinde de öncesinde DNA işlenmesi tabii ki gerçekleşir. Kalıtsal çeşitlilik mitozla sağlanmaz, ortak değildir. Kromozom sayısının yarıya inmesi mitozla yarıya inmez, ortak değildir. Ortak olan yalnız bir, yani Adana. Aşağıda bir su ekosisteminde yer alan besin ağı gösterilmiştir. Buna göre verilen besin ağı ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Soruda kıyı algleri iki defa yazılmış. İkinci yeşil kısımda kıyı alglerini karides olarak değiştirmeniz gerekiyor. Bir sonraki baskıda düzeltilmiş olur. Buna göre verilen besin ağı ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz demiş. Kıyı alglerinin sayısının artması deniz kırlangıçlarının sayısının artmasına sebep olur. Kıyı algleri üretici olduğu için onların sayısının artması bütün hepsinin sayısının artmasına yol açar. Doğru bir ifade. Kıyı alglerinin sayısının azalması karides ve midye arasındaki rekabetin artmasına neden olur. Şimdi kıyı algleri azalırsa daha az besin için karides ve midye rekabeti daha da arttıracaklar. Doğru bir ifade. Hamsi sayısının artması, yani şunun sayısının artması arkadaşlar büyük balıkların azalmasına neden olur. Şimdi hamsi küçük balık, büyük balıklar hamsi yiyerek besleniyor. Dolayısıyla hamsi artarsa büyük balıkların da sayısı artar. Yani mesela hamsi artarsa palamut da artar arkadaşlar. Ama burada azalır demiş, yanlış bir ifade. Cevabımız Ceyhan. Atnalı yengecinin sayıca azalması, atnalı yengecinin sayıca azalması çamur yengeci popülasyonun gelişimini olumlu yönde etkiler. Şimdi atnalı yengeci midye yediği için burada nedir? Bir düşman, rekabette bir eleman eksilmiş olacak. Dolayısıyla midyeler kime kalacak? Çamur yengecine kalacak. Çamur yengecinin sayısı da artacak. Doğru bir ifade. Karides ve midye birinci tüketici olarak beslenir. Kıyı algleri üretici ise karides ve midye birinci tüketicidir. Doğru bir ifade. Cevabımız Ceyhan.